Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bayburt Öyi Spor'un son maçlarda değişken bir performans grafiği izlediği görülüyor. Son maçlarda hem galibiyetler hem de beraberlikler alan ekip, özellikle kendi evinde daha başarılı sonuçlar elde etmiş. Serhat Ardahan ise son maçlarında gol atma konusunda etkili bir performans sergileyerek dikkat çekiyor. Bununla birlikte konuk ekip deplasmanda oynadığı maçlarda daha zorlanıyor. İki takım arasında oynanacak olan maçta ev sahibi Bayburt Öyi Spor'un avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Gol beklentisi de oldukça yüksek, tahmin 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.